Evimiz burası mı anne? Evet kızım burası. Sevdiniz mi? Ben çok sevdim. Sen kardeşim?
Ben de çok sevdim ama biraz küçük gibi gözüküyor dışarıdan.
İki katlı oğlum, iki katlı. Neyse. Aşkım anahtarı getirdin mi?
Getir, en iyisi ben getireyim. Arabada unuttum.
Ha, <laughs> ben de tam onu diyecektim. Hadi sen git getir.
Tamam. Getirdim getirdim. Şimdi baş şimdi yapabiliriz.
Ha, bu arada ben evin sahibini aradım. Ne, ne dedi biliyor musun?
Ne dedi?
İçeride bir şey varmış.
Ne varmış?
Kontrol varmış. Aşkım bu arada buraya oturayım. Varmış, tamam mı?
Hı hı.
Ona yüzümüzü gösterince yüzümüzle kapı açılabiliyormuş.
Vay, deneyelim. Deneyelim.
Tamam, deneyeceğiz.
Deneyeceğim.
Hadi hadi kızım ilk sen aç.
Tamam, ilk sen aç hadi.
Yaşasın.
Hadi ilk sen aç.
Açıldı.
Ah.
Hadi girelim. Evet.
Giyelim.
Evet.
Evet, baba girmiş. Ya just bu ne? Bu ne?
Yüz teması dedim ya aşkım.
Ha.
Şimdi ben okutayım.
Okut bakayım.
Bekle. Heh. Evet açıldı.
Oo, açıldı.
Kapat. Şimdi dur benim yüzümü görmesin bir.
Şimdi dur baba. Öyle aç.
Şimdi sen okut oğlum.
Öyle bir aç. Tamam, okuttum. Açıldı.
Şimdi sen çık bakalım. Ben de okutacağım.
Tamam. Tamam, okut.
Okut hadi.
Oo, çok iyi okuttu.
İyi okuttu. Bayıldım ben buna. Baba sen de okut. Şu anahtarları şuraya koyalım biz.
Evet, koyalım. Çünkü kaybolursa bir daha açamayız.
Kapıyı evet, yüz okutma var. Eğer dışarıda olduğumuzda o kesin olmaz.
Evet.
Evet, hepsini okuttum.
Dur.
Bakalım sende olmuş muydu hatırlamıyorum. Ben
Tekrar deneyeyim. Ha, olmuştu, doğru.
eh, çocuklar hadi gelin sırayla teker teker evimizi gezelim.
Evet, hadi bakalım.
Önden ben gideceğim.
Hayır, önden ben gideceğim. Önden ben gideceğim.
Aşkım kedi mi alacaksın?
Aşkım, kedi mi alacaksın?
Aşkım kedi mi alacağız?
Evet, alacağız. Ne olmuş?
Ha, tamam. Yaşasın, kedileri çok severim.
Bir de köpek de alacağız. Onu da söyleyeyim.
Hayır ben köpek istemiyorum.
Ama ben istiyorum.
Hayır istemiyorum. Sen istiyormuşsun, şaka mı yapıyorsun oğlum?
Şaka yaptım lan. Ben de istemiyorum. Köpek ışıyor bizi.
<laughs> Evet ben de istemiyorum. Çocuklar siz gezin, biz de salonda oturalım. Salon nerede acaba?
Evet. Bize yapacağız. Sorun nerede?
Ha buradaymış. Bir şeyler falan izleyelim. Ha, burayı yanlışlıkla açtım ya. Kapatayım.
Aa, evet ya, kapat kapat. Kapat aşkım.
Ay kapattım ha.
Televizyon izleyelim.
Evet, biraz televizyon izleyelim.
Evet, ne yapalım şimdi?
Biz de üst kata, üst kata çıkalım, üst kata.
Yok, önce böyle gezelim.
Tamam.
Aa, piyano. Benim çalmam için.
Aa, şurası nereye acaba?
Aa.
Oo, orada ben yatacağım, git.
Ya dur gezelim, devam edelim. Sonra ikinci kata çıkacağız daha.
Sonra da oraya girelim, giyineyim.
Üf, basketbol potaşım var cidden ya.
Şey, ben oynayacağım. Dur ben, dur ben.
Gol.
Gol.
Neyse buraya da bakalım.
Evet.
Bak anne bir gelir misin? Geliyorum kızım. Efendim. Anne burası kimin odası tam olarak? Bura babanın çalışma odası.
Evet.
Ben burada her gün gelirim. Tamam kızım, hadi biz izlemeye devam edelim. Devam edelim.
Ama bir dakika. Şu baba
Öyle yok. Of, buraya da ne güzelmiş. Buraya tuvalet galiba. Ay.
Evet, o, ay.
Burada neden iki tane var? Bir çalıştıralım. Bu galiba temizliyor. Bu ne yapıyor? Aa, bu da kurutuyormuş.
Evet.
Yani bunun burada ne işi var ayol şuna.
Evet.
Neyse biz üst kata çıkalım.
Tek tek. Tek tek tek.
Anne biz üst kata çıkıyoruz.
Tamam.
Tamam çocuklar.
Tamam çocuklar, çıkın.
Ben bu piyanoya bayıldım.
Ben de bayıldım. Ama ben çalmayacağım. Sevmiyorum.
İkinci kata giderler. Oh şükür geldik. Evet ya. Of hadi gel gezinmeye devam edelim. Ha, bu da ben konserveyim. Düş düş düş. Ha, buranın şeyine bayıldım.
Ben de.
Böyle deniz şeyi var. Oha buradakine bayıldım ben. Sen bayıldın mı?
Evet, bayıldım.
Şuralara da bakalım. Bu biraz sıkıcı olmuş.
Oo. Evet ya, biraz üzeyim bari.
Yok yüzmeyelim.
Tamam.
Oo burada yemek alanı var, mutfak falan.
Evet hadi.
An bak, bir dakika, annemlerim de olabilir.
Orası benim, orası benim, orası benim, orası benim.
Sen burada
Ah, burası benim.
sen burada kesin zıplarsın ha.
Ya, ulan tek. Uhu, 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 uhu.
Kardeşim zıplama, şimdi anneme söyleyeceğim ha.
Ya git. Uhu, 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 yuhu, yuhu.
Tam gel aşağıya.
Ya bırakın. Uhu, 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 uhu. Uhu.
Şükür indin gerçekten.
Şükür yani.
Neyse buralar.
Çok zor indi ya.
Aa, bura benim odam mı?
Orası benim, orası benim, orası benim. Benim.
Sen burası senin mi olsun cidden? Sen şuradakini görmedin galiba.
Aa, orada ben bir şey yapacağım ya.
Olmaz. Geç odana.
Yapacağım.
Oh canıma değsin fırlattım.
Allah belanı vermiş senin. Hem size. Allah.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geliyoruz. Abone olmayı unutmayın.